Yani bütün kreatif ekosistemi aslında nasıl canlandırabilirim? Yani sadece girl group meselesi değil. Upcoming artistler mesela şu an gelecek vadeden genç artistler için de bence çok az görünme alanı var. Ya da çok kaliteli işini yapan yönetmenler, make-up artistler, stylistler, bu işin sahne tasarımında yer alan insanlar, aslında sektörün kreatif alanındaki herkes adına görünürlük alanları çok kısıtlı, çok düşük ve bizim bir sektör olarak başka bir seviyeye çıkmamız bir ihtimal dahilindeyse ancak bu kreatif alanın her noktası yükselirse olabilir bence. Yani sen nitelikli yönetmen, nitelikli konsept kuran insan, sosyal medya yöneten insan, yani insan kaynağının niteliği çok başka bir yere gitmesi lazım. E, görünür olmayan hiçbir şeyin niteliği yükselmiyor. Yani benim bu yılki ve bundan sonraki yıllardaki hedefim sadece girl group meselesini ya da Big Five meselesi değil. Bütün kreatif ekosistemi görünür hale getirecek işler yapmak. Bu da benim hani Tolga'nın ultimate hedefi diyorsan aslında bir girl group yapmak değil, totalde bütün kreatif ekosistemi görünür hale getirmek istiyorum.